Ramazan ayı için sayılı günler kaldı. Milyonlarca Müslümanın heyecanla beklediği Ramazan'da en çok merak edilense fitre miktarı oldu. Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı her yıl geçim standartlarına göre belirlenen fitre miktarını 2024 yılı için açıkladı. Yapılan açıklamada şöyle denildi. Konuyla ilgili hadis-i şerifler, mevcut sosyo-ekonomik hayat şartları ve bir kişinin günlük gıda ihtiyacı göz önünde bulundurularak ülkemizde fitre miktarı 2024 yılı Ramazan ayı için 130 lira olarak belirlenmiştir. Belirtilen meblağ nakdi olarak verilebileceği gibi gıda ve benzeri maddelerden ayni olarak da verilebilir. Belirlenen bu meblağ aynı zamanda günlük oruç fidye bedelidir. Bunun yanında her bir mükellef günlük gıda harcamalarına denk düşecek bir meblağı fitre olarak verebilir. Fitre nedir? Fitre, Ramazan'da Müslümanların ihtiyacı olanlara vermesi gereken sadakayla fakirin bir günlük yiyeceğinin karşılanması anlamına geliyor. Günümüzde fıtır sadakası miktarı kişinin bir günlük normal gıda ihtiyacını karşılayacak şekilde belirleniyor.